Çok kızmışlar be. Dün. Nereden belli? Şimdi uyandım, su dökmeye gittim. Çok uzun bir sifon be. Vay anasını. Sinir bozucu mu? Evet, biraz sinir bozucu çünkü biliyorsun hangi harlot nelerini nelerini gördük. Hangi ruhsuz harlot diğerinin gibi gözünü gördüğün zaman zombi gözü gibi hiç hayat, sadece köpek gördüğün gözü, hayat mayat yok orada. Ruhunu teslim etmiş şeytana. Açık ve net belli oluyor. Hatta kanıtlamak için bir hava da alalım. Havalandıralım bakalım. O kedicik kör ettiği satanist ayininde kedicik orada esir aldı. Ay yıldız kon. Sinek dolaş dolaş. Oh, kedi haber veriyor. Panjurun üstünde mi kedi? Havlama operasyonu yok mu? Sinekçilerin ablası. Ey sinekler! Şehri dolaşıyoruz, orada yoksunuz.